Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Kimyasal türler arası etkileşimlerin ikinci videosuyla karşınızdayım. Kimyasal türleri kaça ayırmıştık biz? İkiye. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler. Bu videomda güçlü etkileşimlere başlangıç yapacağız. İlk etkileşimimiz olan iyonik bağlardan bahsedeceğim. İyonik bağların genel özellikleri. Şimdi arkadaşlar iyonik bağlar metal ve ametal arasında gerçekleşir. Bakın elektron alışverişiyle gerçekleşir. Kristal örgü yapısı vardır. Aralarında elektrostatik çekim vardır. Yani metal ve ametal arasında olduğu için katyon ve anyon arasında gerçekleştiği için aralarında güçlü bir elektrostatik çekim vardır. En küçük yapı birimleri birim hücredir. Birim hücre. Bunu unutmayın arkadaşlar. MEB kitabı da bunu almış. Özellikle bazı soru bankalarında da soruluyor. Mutlaka bilin bunu. En küçük iyonik bağlı bileşiklerin en küçük yapı birimi birim hücredir. Oda koşullarında katıdırlar. Şimdi arkadaşlar iyonik bağlı bileşiğin en belirgin olan örneğimiz mesela tuzdur. Tuz olarak yani NaCl tuzunu aklınıza getirin. Nasıl bir yapısı var? Mesela katıdır değil mi? Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Çünkü aralarında elektrostatik çekim olduğunu söyledim. O yüzden erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Bakın tuzu aklınıza getirin. Kırılgan değil midir? Evet. Tel ve levha haline getirilebilir mi? Tuz getirilemez. İşlenebilirler mi? Hayır, işlenemezler. Zaten iyonik bağlı bileşikler aynı zamanda tuzdur. Bunu da unutmayın. Katı halde elektriği iletmez. Bakın NaCl katısı şu anda elektriği ne yapmaz? İletmez. Ama sıvı halde veya sulu çözeltileri elektriği iletir. Nasıl yani? Şimdi ben NaCl'yi alıyorum, tuzumu suya atıyorum. Suda ne olacaktır bu? İyonlaşacaktır. Bu şekilde bakın suda iyonlarına ayrıştı. Bu şekilde ne yapacaktır? Elektriği iletecektir. Bunu da unutmayalım. Yine sıvılaştırdığım zaman da elektriği ne yapar arkadaşlar? İletir. Evet, kimyasal yöntemlerle ayrıştırırlar. Yine iyonik bağların da bir diğer özelliği kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar. Devam edelim. Şimdi iyonik bağın sağlamlığı. Şimdi bu arada arkadaşlar iyonik bağlı bileşiklerin adlandırması, Lewis nokta yapısı, onları diğer videoda anlatacağım. Şimdi iyonik bağın sağlamlığı ne demektir? Bakın iyonik bağ sağlamlığı iyon yükü ile doğru orantılıdır. Yarıçap ile ters orantılıdır. Ne demek istiyorum iyon yükü ile doğru orantılı derken? Şimdi benim bu metal katyonlarının iyon yüklerini bulmam gerekiyor. Peki hocam iyon yüklerini nasıl bulacağız? Bakın çaprazlama yöntemiyle bulabilirsiniz. Ama şu an çaprazlamayı anlatmadığım için şu şekilde bulacağız. Şimdi sodyum 11'in katman dizilimi nedir? 2, 8, 1 değil mi? Bu soygaz Elektron düzenine ulaşmak için bir elektron verecek. Bir elektron verdiği için sodyum artı 1 olmayacak mı? Evet. Şimdi magnezyum için yapalım. Bakın 2, 8, 2. 2 elektron verdiği için ne oldu? Magnezyum artı 2 oldu. İşte iyon yükü dediğim şey bunlardır arkadaşlar. Hangisinin iyon yükü daha büyük? Bakın katyona bakıyoruz. Yani sodyum ve magnezyuma bakıyoruz. Klora bakmıyoruz. O zaman magnezyumun iyon yükü daha büyük olduğu için MgCl2 daha sağlamdır sodyum klorürden diyeceksiniz. Bağ sağlamlığıyla da erime noktası doğru orantılı değil midir? Yani bir bağ ne kadar sağlam olursa o kadar erimeyecektir. Erimediği zaman da erime noktası magnezyum klorürünün nedir? Daha büyük olacaktır. O zaman hem bağ kuvveti hem erime noktası magnezyum klorürün sodyum klorürden büyük. Evet, yarıçap ile de ters orantılıdır diyoruz. Yalnız arkadaşlar bakın şu köşeye bir not yazmışım. İlk önce yüke bakılır. Yani ilk etapta biz bunun yüküne bakacağız. Önce sodyum 11 için yapalım. 2, 8, 1. Sodyum bir elektron vereceği için artı 1 olacak. Potasyum 19 için yapalım. 2, 8, 8, 1. Yine potasyumda ne olacak? Artı 1 olacak. Bakın bunun da yükü artı, bunun da yükü artı 1. O zaman yükleri eşit. Peki yükler eşitse neye bakacağım arkadaşlar? Çapına bakacağım. Çünkü yarıçap ile ters orantılıdır. Şimdi bunun 3 katmanı olduğu için yarıçapı kimin daha büyüktür? Bakın bunun 4 katmanı var. O zaman potasyumun yarıçapı sodyumdan büyük olacak. Yarıçapla da ters orantılı olduğuna göre demek ki NaCl'nin bağ kuvveti, iyonik bağ sağlamlığı kimden büyük olacak? KCl'den daha büyük olacak. Zaten mantığı da o değil midir arkadaşlar? Şimdi sonuçtaki buradaki çekirdek 3 katmanlı olduğu için buradaki elektronu daha sıkı çekecek. Çekimi daha fazla olduğu için bağ ne olacaktır? Daha sağlam olacaktır. Yani bu mantıkla da yaklaşabilirsiniz. O zaman iyonik bağın sağlamlığını özetleyecek olursak iyon yükleriyle doğru orantılı, yarıçapla da ters orantılıdır şeklinde ne yapacaksınız arkadaşlar? Yorum yapacağız. Evet, devam edelim. Bir de iyonik bağ karakteri var. Bakın iyonik karakter. Yalnız burada iyonik karakterle iyonik bağ sağlamlığını kesinlikle karıştırmıyoruz. Farklı olaylar. Peki nedir iyonik karakter? Bakın iki atom arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar. Yani iki tane atomum var. Elektronegatiflik değerlerini bana vermişler. İsterseniz ilk başta örnek üzerinden bakalım. Şimdi kendisi bana atomların elektronegatiflik değerlerini vermiş. Bakın atomların elektronegatiflik değerlerini vermiş. Hangi iki atom arasındaki bağın iyonik karakteri en fazladır? Şimdi diyoruz ki elektronegatiflik farkı En fazla olanın iyonik karakteri de en fazladır diyoruz değil mi? O zaman şöyle yapalım. Magnezyumun elektronegatifliği 1,2, florun elektronegatifliği 4. O zaman 4'ten 1,2'yi çıkarırsam kaç gelir arkadaşlar? 2,8. Sodyum florürü yapalım. Flor 4'tür. Sodyum 0,9'dur. Kaç geldi? 3,1. Zaten ne olacaktır? En büyük flor, bakın. En küçük de sodyum olduğu için aradaki fark sodyum florürde en fazla olmayacak mı zaten? Evet, yani elektronegatiflik farkına bakacağız. Bakın elektronegatiflik farkına bakacağız. Bazen de bize değer olarak vermiyor. Bakın şu tarz sorular karşınıza gelebiliyor. Mesela iyonik karakterlerini sıralayınız diyor bana. Şimdi arkadaşlar önce bir elektronegatifliği bir hatırlayalım mı? Bakın elektronegatiflik neydi? Elektronegatiflik bağ elektronlarını kendine çekme isteği değil miydi? Evet. Peki periyodik cetvelde ne tarafa doğru artıyordu elektronegatiflik? Şöyle yapalım. Bakın burası soy gazlar. Biraz şekilsiz çizdim ama flor şurada. Bakın. Şimdi elektronegatiflik değeri en büyük olan flor değil miydi? Evet, florun elektronegatiflik değeri kaçtır arkadaşlar? 4'tür. O zaman şöyle pratik bir bilgi vereceğim. O zaman flora yaklaştıkça elektronegatiflik artar. Hani unutursanız elektronegatiflik ne tarafa doğru artıyor, ne tarafa doğru azalıyor diye unutursanız flora doğru artar deyin, aklınızda bu şekilde kodlayın. Şimdi geliyorum hocam, burada elektronegatiflik değerlerini vermemiş, biz tahmin edeceğiz. Bakın florun altında burada klor var. Şurada hidrojen, lityum, sodyum ve potasyum var değil mi? Şimdi tahmin yürütelim. Şimdi florun burada elektronegatifliği 4 müydü? Evet. Klorun elektronegatifliği kaç olur? Tahminen 3 değil mi? Bakın sodyum ta bu tarafta, bu tarafa doğru artıyordu. O zaman potasyumun da sodyumdan daha küçük olması lazım değil mi? Çünkü bu tarafa doğru flora doğru arttığına göre o zaman sodyumunkine 2 desem elektronegatifliğine, potasyuma da 1 desem nasıl olur? Olur mu? Evet olur. O zaman şimdi ben burada flora 4 demiştim, sodyuma 2 demiştim. Aradaki fark ne olacak arkadaşlar? 2 olacak. 2 için sodyumla klor arasındaki fark ne olacak? 1 olacak değil mi? Sodyumla klor arasında evet 3'ten 2 çıkar 1 oldu. KF'yi yapalım arkadaşlar. Flor 4'tü, 3 oldu. Evet bakın o zaman elektronegatiflik farkı en büyük 3'te var. Daha sonra 1'de var. Daha sonra 2'de var. Mantık bu. Ama sen zaten baktığın zaman bakın aradaki mesafeye de bakabiliriz. Bakın aradaki mesafe hangisinde en fazla? KF'de. Çünkü flordan uzaklaştıkça elektronegatiflik azalmıyor muydu? Evet, azaldıkça değer düşecek. Değer düştüğü zaman elektronegatiflik farkı artacak. Bu şekilde de yorum yapabilirsiniz. Ben sayı vererek sizlere bunun mantığını anlatmaya çalıştım. Evet.
Şimdi arkadaşlar bir de kovalent bağlı bileşikler var. Şimdi kovalent bağlı bileşiklerde ametal ametal arasında gerçekleşir. Elektron ortaklaşması yapar. Bunlara moleküler bileşikler de denir. Zaten arkadaşlar ben molekülün tanımını yaparken size ametal atomlarından oluştuğunu söylememiş miydim? Evet. O zaman molekül aynı zamanda kovalent bağlı bileşik midir? Evet, kovalent bağlı bileşiklerin en küçük yapı birimleri moleküldür de diyebilirsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bakın kovalent bağlı bileşikleri polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağ diye ikiye ayıracağız arkadaşlar. Şimdi biz daha güçlü etkileşimlerde olduğumuz için şu an molekülleri incelemiyoruz. Bağları, atomlar arasındaki bağları inceliyoruz. Güçlü etkileşimler atomlar arası bağlardı değil mi? Evet. O zaman polar kovalent bağ için şöyle söyleyeceğiz arkadaşlar. Eğer farklı tür atomlardan oluşuyorsa, farklı tür atomlardan oluşuyorsa, apolar kovalent bağ için ise aynı tür atomlardan oluşuyorsa apolar kovalent bağ diyeceksiniz. Şimdi bakın A'dan aklınızda tutabilirsiniz hangisi aynıydı, hangisi farklıydı diye. Apolar aynı demek, polar farklı tür atomlardan oluşuyor demek. Örneğin mesela HCl bakın hidrojenden oluşuyor, klordan oluşuyor. Mesela H2O bakın hidrojenden oluşuyor, oksijenden oluşuyor. Atomları farklı mı? Evet. O zaman bunlar için polar kovalent bağ içerir diyeceksiniz. Polar kovalent bağ içerir diyoruz. Buna geliyorum arkadaşlar. Apolar kovalent bağ geliyoruz. Şimdi burada da aynı tür atomlardan dedik. Mesela O2, mesela F2, mesela Cl2. Bakın aynı tür atomlardan oluşuyor. Oksijenin açık yapısına baktığımız zaman şuradaki şu bağlardan bahsediyorum. Bu bağların etrafındaki atomlardan bahsediyorum. Bu bağların etrafındaki atomlar aynı olduğu için bunlar için şu iki bağ için apolar kovalent bağ içerir diyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir sorum var. Kaç tanesi apolar kovalent bağ içerir? Şimdi bakın, apolar ne demekti? Aynı tür atomlar içerir demek değil miydi? Evet, bakın O3 nedir? O3 aynı tür atomları içerdiği için apolardır diyebilir miyim? Evet. Bakın karbondioksit. Karbondioksit için de polar diyebilir miyim? Evet. Geldim bakın C2H4'ü yapmaya. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane C var. Yani buranın içinde hem polar kovalent bağdır hem apolar. Nasıl hocam? Bunun açık yapısını açalım. Bakın bu tür C2'li, C3H4, C4H9 bu tür organik bileşikleri açarken kaç karbon varsa bir kere yan yana yazacaksınız. Yazdım. Kalan hidrojen kaç tane? 4 tane. Bu hidrojenleri arkadaşlar karbonların etrafına dağıtacaksınız. Bakın dağıttım.
Fakat şunu bilmeniz gerekiyor. Karbon 4 bağ yapar. Bakın karbon her zaman 4 bağ yapar. O zaman bu karbonu 4'e tamamlayacaksınız. Bir burada, bir burada, bir burada. Araya bir tane daha atıyorum. 1, 2, 3, 4 bu karbon yapmış oldu. 1, 2, 3, 4 bu karbon yapmış oldu. İşte bakın şu karbonların arasındaki şu ikili bağlar nedir? Apolar kovalent bağ içerir. O zaman C2H4'te hem apolar kovalent bağ vardır, hem de bakın karbon hidrojen arasındaki şu bağlarda polar kovalent bağ içerir. Hem apolar kovalent bağ içerir hem de polar kovalent bağ içerir diyeceğiz C2H4 için. Peki P4 nedir zaten? P4 de apolardır arkadaşlar. CH4 de yine nedir? Polar kovalent bağ içerir diyorum. O zaman kaç tanesi apolar içeriyor? 1, 2, 3. Bakın 3 tanesi apolar kovalent bağ içerir diyoruz. Şimdi eğer bunu bilmeseydik, bunu görünce iki farklı atomdan oluşur gibi demiş olsaydık buna polar kovalent bağ içerir diyecektik. Ve sorumuz burada ne olacaktı arkadaşlar? Hatalı çıkacaktı. Bu tür ayrıntıları bilmemiz ve dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, diğer videomda metalik bağları çekeceğim arkadaşlar. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.